Benim en enteresan tarafı e, Almanya'da endüstri ürünleri tasarım eğitimini yaptım. bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş üç, yetmiş üç, altmış üç, yetmiş üç Almanya'da bulundum on sene. O arada endüstri ürünleri tasarım mevzu çok yeni geldi bana ve orada o konuyla ilgili eğitime aldım. O eğitimden sonra Türkiye'ye döndüğümde yani nasıl, nerede çalışacağımı pek fazla bilmiyordum. Bir tesadüf eseri İlhan Erhan, benim liseden arkadaşım olan Erhan'la bir cam elyafta ben çalışırken bir tesadüf eseri havaalanında karşılaştık. Ne yapıyorsun dedi. Ben dedim tasarım, ya gelsene dedi. Bizde dedi endüstri ürünleri tasarım bölümü açıldı. Orada, aa dedim ya enteresan. O gelişle Önder Bey'le tanışma imkanımız oldu ve orada endüstri ürünleri tasarımının geldiğimiz zaman kimse tanımıyordu. Yeni bir meslek dalı olmuştu ve Önder hocamız bu meslek dalını ilk defa Türkiye'de eğitime dönük bir çalışmayla e, hayata geçirdi. Ve o, o, o çok e, tesadüfler dediğim gibi e, biz ilk önce Endüstri Ürünleri Tasarım Bölümü U E S O'da, Uygulamalı Endüstri Sanatları Yüksekokulu'nda, Mimar e, e, Akademi'nin Yüksek Okulu olarak başka bir mekanda e, buluştuk ve orada e, akşam eğitimi dahil e, çok sıkı bir e, eğitim yapmaya başladık. Ve bu vesileyle Endüstri Ürünleri Tasarım e, bölümünde hocayla e, çalışma imkanı bulduk. E, hocanın çok enteresan e, tarafları vardır. Yani ileri görüşleri çok müthiştir. E, hadiselere bakışı, dünyaya bakışı farklı olduğu için biz ondan bir mesela kitap yapma, yazma tekniğini bize hep empoze etti ama hiçbirimiz o Önder Hoca'nın o, o sistematiğini kavrayarak kitap yazma özelliğini kazanamadık. O onda yani biz bizim hatamız oldu. Hocanın çok enteresan e, kitap yazma teknikleri vardır ki ben bütün gençlere hep e, asistanlarıma onları tavsiye ediyorum. E, demişti ki zamanında e, alabildiğiniz kadar ayakkabı kutusu alın. Başucunuza koyun onları. Hepsinin altına birer hangi konuyla ilgiliyse yazın ve devam edin. Her seferinde bir konuyla ilgilendiğiniz zaman bir A dört e, dosya kağıdına o konuyla ilgili resim, yazı neyse yapıştırın, koyun ve o e, ilgili kutuya atın. Zamanla o, o kutu dolar, bakarsınız dolduğu zaman işte o bir kitap olmuştur. Bu çok güzel bir e, teknik. Maalesef biz bunları uygulayamadık. E, onun e, hep bizi ona teşvik etti. O bakımdan Önder Hoca çok farklı bir insandır. Önü çok açıktır.